Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Bu akşam bugün sizlere Serra ile beraber Trabzon hurması, cennet elması, Trabzon hurması, Akdeniz hurması, Japon elması gibi çeşitli adlarda adlandırılan, bölgeden bölgeye ismi değişebilen ama genelde Türkiye'de Trabzon hurması ve cennet hurması diye bilinen meyveyi tanıtacağım ve bunun ev ortamında nasıl kurutabileceğinizi size aktaracağım, bugün anlatacağım. Uygulamalı olarak göstereceğim. Arkadaşlar, Trabzon hurması yani birçok çeşidi olmakla birlikte ülkemizde iki tane çeşidi, genel olarak iki tane çeşidi yetiştiriliyor. Bir tanesi haçiya, yani şu elimdeki çeşidi. Bu olgunlaşmadan yenmeyen, yenmek istendiğinde de ağızda çok buruk bir tat bırakan, ancak olgunlaştığı zaman ve yumuşadığı zaman yenebilen haçiya cinsi hurma. Türkiye'de en çok üretilen çeşidi bu. <clears throat> İkincisi şu şekilde fuyu çeşidi. Bu da bu diğer çeşit gibi değil arkadaşlar. Bu dalından koparılıp yenebilen çeşidi. Bizde ikisinden de mevcut. Bu elma gibi yeniyor arkadaşlar. İsterseniz yani hemen dalından koparıp yani elma gibi yiyebilirsiniz. Bunun çeşidi fuyu diye geçiyor.
Tadı nefis.
Evet. Tadı nefis. Elma gibi yani keserek yiyebiliyorsunuz bunu. Şu çeşidi sadece olgunlaştıktan sonra yiyebiliyorsunuz.
Yoksa buruk bir tat veriyor.
Evet, ağızda tanen diye bir madde içerdiği için o ağızda çok buruk bir şeye sebep oluyor. Yani hurma yemekten vazgeçirecek bir tada sebep oluyor. Arkadaşlar hurmanın ana vatanı Çin ve Japonya. Bizim memleketimizde de yaklaşık 40 farklı ilde yetiştirilebilen bir meyve. Çok faydalı. Kendisi C vitamini deposu.
Nelere iyi geldiğine şöyle biraz baktım. Kolesterolü ve tansiyonu dengelediğinden bahsediliyor. Yaşlılarda göz sağlığına iyi geldiğinden bahsediliyor. Yani boşuna cennet hurması, cennet elması dememişler arkadaşlar buna. Çok faydalı bir meyve. Bunu böyle olgunlaştıktan sonra tüketebildiğiniz gibi arkadaşlar bunu kurutup da tüketebiliyorsunuz. Kuruttuğun zaman da çok nefis bir tadı oluyor. Birkaç gün önce biz Serra ile beraber yaptık şöyle. Yani dilimlemek suretiyle kuruttuk. Bakın şöyle bir, evet.
Çayın yanında veya böyle çerez gibi falan yiyebilirsiniz.
Çerez gibi çok lezzetli oldu. Biz geçen sene de bunu yapmıştık, denemiştik. Şöyle bakın. Nefis bir tadı oluyor arkadaşlar. Böyle çayın yanında. Yani tatlı niyetine. Şimdi bugün size onu göstereceğim. Ev ortamında bunu nasıl yapabiliriz? Bunun iki çeşidini yapıyorum ben. Şöyle internetten aparatını aldım arkadaşlar. Şöyle plastik bir aparat var elimde. Buralara hurmaları takıyoruz. Bunu göstereceğim biraz sonra. Şimdi yani bu şekilde bir hurmayı yani bütün şeklinde kurutabiliyoruz. Bir de şöyle
Yağlı
yağlı kağıda böyle dilimleme şeklinde dilimleyip de yapabiliyoruz. Şimdi ikisini de göstereceğim arkadaşlar. Bunun için önce şu aparatımıza uygun şekilde nasıl yaparız onu göstereceğim. Biraz dursun. Önce bu aparata uygun hurmaları şöyle sapıyla beraber koparmak gerekiyor ki şuradaki
deliklere,
deliklere uysun.
çıkıntılara, saplara giriyor.
Evet. Şöyle hemen göstereyim. Bakın buradaki çıkıntılara şu aparatların yani bir iki çeşidi var. Ama genel itibariyle şöyle. Şu çıkıntılara hurmayı takıyoruz böyle bu şekilde. Bunun içinde şu hurmanın şu sapları olması gerekiyor. Sapı olmayana da ayrıca şöyle bir aparat daha verdiler ama onu şimdi getir. Orada mı kızım? Heh, ver. Evet. Serra hemen buldu. Bak. Buna da arkadaşlar şöyle bir aparat verdiler. Buna da sapı olmayanlara şöyle geçiriyoruz. Bunu bu şekilde. Şöyle. Şöyle geçirip şöyle kurutabiliyorsunuz bunu da.
Ben genelde saplı alıyorum, saplı koparıyorum. Yani saplı toplamaya çalışıyorum daha çok. Bu yani buradaki hurmalar fuyu çeşidi, yani dalından koparılıp yenebilen çeşidi. Mesela şu hafif olgunlaşmış bakın. Bunların hepsi şu anda kesilip yenebilen cinsten arkadaşlar. İçi hafif çikolata renginde. Yani bunlara çikolatalı hurma da deniyor.
Hafif kararmış.
Evet, hafif kararmış oluyor. Onun için ya dediğim gibi şu saplarıyla beraber koparmanız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Önce hurmamızı şöyle güzelce soyuyoruz arkadaşlar. Hurma kabuğuyla beraber yani kurumuyor. Geçen sene ben bunu görmüştüm nasıl kurutulduğunu ama yani bir de deneme amaçlı kabuğuyla soymaya çalıştım ama kabuğuyla kurutmaya çalıştım. Kabuğunun içinde çürüyor arkadaşlar, kurumuyor. Onun için muhakkak soymamız icap ediyor. Şöyle soyduk hurmamızı. Şöyle. Bir iki tane daha gösterelim. Şunları koparabilirsiniz de çok da önemli değil. Şöyle keskin bir bıçakla şöyle bunları soyuyoruz arkadaşlar.
Bu arada babam o bıçağı mantarda bulmuş o bıçağı.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bıçağı da, şu güzel bıçağı da mantarda bulduk. Mantar toplayan birisi bunu düşürmüş, kaybetmiş. Tabii ormanda bırakamazdık o şekilde. <laughs> Aldık, biraz temizledik. Güzel bakımını yaptık. Kullanıyoruz. Arkadaşlar hurma bahçemde yok benim. Yok derken geçen 2 sene önce diktim, daha verime yatmadı. Bunu mahallemizde bir komşumuzun bahçesinden topladık. Allah razı olsun. Hocam gel toplayabilirsin dedi. Geçen sene de toplamıştık. Çok teşekkür ediyorum buradan kendilerine. Allah razı olsun. Allah ölmüşlerine rahmet eylesin. Hastalarına şifa eylesin inşallah. Bayağı bir hurma topladık bu sene sayesinde. Konu komşuya, akrabalarımıza, eşimize, dostumuza dağıtıyoruz. Tabii hepsini yememiz imkansız.
Şöyle arkadaşlar bunu komple soyacağım. Yani buradaki hurmaları komple soyacağım. Yaklaşık 10-15 dakikamı alacak. Onun için şimdi videoyu durduruyorum burada. Soyma işleminden sonra sizinle tekrar birlikte olacağız.
Soyup geleceğiz.
Evet. Evet. Arkadaşlar soymaya devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Şöyle bunu da keskin,
Bu kadar soyduk.
evet, keskin bir bıçak işinizi kolaylaştıracaktır. Şöyle
Mesela bir meyve bıçağı bile.
elma soyarak, o pek kullanışlı değil kızım.
İşe yaramaz ama
Böyle keskin bir bıçak olursa bunu havuç soyacaklarıyla falan da yapıyorlar, gördüm ben. Bir iki yerde denk geldim ama bu bıçak benim işimi daha kolaylaştırdı.
babamın favori bıçağı artık o.
Evet, bizim mantar bıçağımız, av bıçağımız artık. Arkadaşlar dediğim gibi bunu ben sağlam olanlarını, yani dalından topladığımız sağlam olanlarını bu şekilde iplere dizmeye tercih ediyorum. Şimdi ağaçtan toplarken muhakkak düşenler oluyor. Şöyle mesela yaralanmış olanlar oluyor şöyle. Böyle bu şekilde. Bunları da dilimleyerek kurutmada daha çok tercih ediyorum.
Kullanıyoruz.
Evet. Sağlamlarını.
Bunlar gibi.
Evet. Tamam kızım. Dur. Yok. Evet arkadaşlar, Serra dedi ki baba bunu bu dalından yenen dendi. Yani fuyu cinsiydi. Bunu gösterelim dedi. İçini. Hemen şöyle keselim soyarken. Şöyle keselim. Arkadaşlar bu şöyle hafif çikolata rengi var. İçinde çekirdekli. Şu olgunlaştıktan sonra yenebilenlerin içinde çekirdek yok arkadaşlar. Bunların içinde çekirdek yok.
Hiç mi?
Hiç yok. Ama bu dalından yenebilen fuyu cinsinin içi çekirdekli oluyor. Evet, şöyle bir deneme yapalım hemen. Bakın sert, elma gibi, yumuşak değil.
Evet.
Evet. Gayet güzel. Burukluk yok. Evet arkadaşlar, fuyu.
Bu da onun soyulmuş hali. Ben soydum.
Evet. Evet arkadaşlar, fuyu. Fuyu cinsi dalından koparılıp yenebilen hurma bu. Gayet güzel. Lezzetli. Evet. Soyma işlemine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hurmalarımızı soyduk bu şekilde. Bakın şöyle kabuklar çıktı. Bunları bilerek atmadım siz görsün diye. Arkadaşlar bu kabukları da kurutup çayını içebilirsiniz. Veyahut da pastalarda ve keklerde tatlandırıcı olarak da kullanabilirsiniz. Bakın bu kabuklarını.
Portakal kabuğu gibi.
Evet, portakal kabuğu şeklinde. Yani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hurmalarımızı soyduk. <clears throat> Şimdi soyduktan sonra bunu hafif ılık suya veya sıcak suya koyan da var ama ben böyle yapıyorum. Geçen sene böyle yaptım. Gayet de güzel oldu. Onun da pek bir şeyini görmedim. Olumsuz bir yönünü görmedim. Şöyle takıyorum arkadaşlar, bakın çok basit. Şöyle şu çıkıntılara,
Saplarını.
evet, saplarını bu çıkıntılara takıyorum böyle. Şöyle. Burada önemli olan hurmaların birbirine değmemesi arkadaşlar. Şöyle bakın.
Değerse ne olur?
Değse değdiği yerden çürüyor, birbirine değdiği yerden.
Oy.
Evet. Şöyle çeviriyorum. Bakın şu saplarında sapların olması işte bu işe yarıyor. Şöyle.
Sapsızları da az önce gösterdiği aparatla
Evet. Şöyle bakın.
göz
Gayet pratik bir malzeme bu. Ben bunu yeni aldım. Yeni kullanmaya başladım. Şöyle bakın, bunun hepsini dolduracağız arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle hurmalarımızı hurma kurutma aparatımıza taktık bu şekilde. Bakın hiçbirisi birbirine değmiyor. Şimdi bunu evin balkonunda güneş gören bir yere asıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
bağlıyoruz.
Yaklaşık 20-25 günde veya bir ayda sizin asacağınız yerin konumuna göre, güneş almasına göre, nemine göre, rutubetine göre yaklaşık 20-25 gün veya bir ay içinde kuruyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın bu da yaklaşık 4-5 gün önce yaptığımız kurutma uygulaması. Yine aynı aparattan yapmıştım. Bakın kurumaya başladı. Hurmalar küçülmeye başladı. Yaklaşık bu da 3-4 gün falan oldu değil mi Serra? Evet. 3-4 gün önceki 3-4 gün önce kurumaya başlayan hurmalarımız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kurutma işlemimize geçiyoruz. Biz birincisini aparatla yaptık. Tabii ben böyle alet edevata, böyle pratik şeylere merakım olduğum için gittim aparat aldım. Siz bunu hiç aparat almadan da evde bu şekilde soyup böyle iplere bağlayarak yani düşmeyecek bir şekilde şöyle aralarında da boşluk bırakarak, yani iplere bağlayarak da yapabilirsiniz. O şekilde aparat alabilirsiniz de aparatsız da gayet basit bir şekilde işinizi halledebilirsiniz. Şimdi ikinci kurutma şekli bu. Şöyle ortadan kesiyorum hurmayı. Bunu da arkadaşlar kalorifer peteğinin üzerinde kurutacağız.
Yağlı kağıtla.
Evet, bu biraz daha kısa sürecek. O 25 gün, 20-25 gün sürüyordu.
İsterseniz 4-5 gün, isterseniz 2 gün.
Evet, yaklaşık 2-3 gün içinde bu yenecek hale geliyor arkadaşlar. Yenecek kıvama geliyor.
Aynı bunlar gibi.
Şöyle ikiye böldüm. Sonra ince ince doğruyorum arkadaşlar bunu şöyle. Yani patates cipsi şeklinde. Şöyle. Tabii bu
Çekirdekli olduğu için
çekirdekli olduğu için, bu fuyu cinsi olduğu için arkadaşlar içinde çekirdeği var. Gördüğünüz gibi. Çekirdeklerini de atmıyorum, biriktiriyorum onları. Onları da bağ bahçeye atacağım. Bakalım. Şöyle dilimliyorum arkadaşlar ince ince. Evet, çekirdeğine denk geldi. Şöyle, evet. Bir dilim daha alabilirim buradan. Kalın olursa biraz kuruması
zaman alır.
zaman alır. İnce yaparsanız
Daha çabuk kurur.
şöyle arkadaşlar, şöyle şu şekilde, böyle bu şekilde doğruyorum bunları.
Evet, bir tane daha yapalım hemen. Şöyle ortadan yapıyorum. Bunu hiç böyle ortadan kesmeden böyle de dilimleyebilirsin ama bizim hurmamız
Biraz dev gibi olduğu için
çekirdekli hurma olduğu için çekirdeğiyle beraber o şekilde ortadan kesmesi zor oluyor. Çekirdeğine denk geliyor tam.
döne döne uğraştırıyor.
Evet, onun için ben böyle bir çözüm buldum. Bu arada kızım söz hiç söylemiyorsun.
Mikrofonu takmamışız.
Evet arkadaşlar, bu arada biz mikrofonu takmamışız. Belki sesimiz ya gitti <laughs> ya gitmedi. Artık kusurumuza bakmayın. Mikrofonu unuttuk takmayı.
Sesi fullerseniz
O kısmı tekrar bir üzerinden geçeriz. Muhtemelen sesimiz gitmiştir ama biraz az çıkmış olabilir. Mikrofondan daha net anlaşılıyor. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Biz o mikrofonsuz kısımda ne anlatmıştık kızım?
işte
Hatırlat bakalım.
ince kesersek daha çabuk kurur falan.
Yani bir önceki kurutmadan bahsetmiştik. Bir önceki kurutmada aparatlı yapmıştık. Aparatsız da yapabilirsiniz. İple demiştik. Evde illa aparata gerek yok. İpe dizerek de yapabilirsiniz demiştik. Onların altını bir çizelim. Belki mikrofondan dolayı sesimiz gitmemiş olabilir. Şöyle arkadaşlar, çekirdeklerini çıkarıyorum. Ve böyle bütün halde böyle bu şekilde hazırladım. Şimdi arkadaşlar yağlı kağıdım var. Şöyle. Neden yağlı kağıt? Bunu gazeteye falan da yapabilirsiniz ama yapışıyor arkadaşlar. Yapıştığı zaman kağıttan çıkmıyor. Ama yağlı kağıt olursa yağlı kağıda yapışmıyor. Çok rahat koparabiliyorsunuz yağlı kağıttan. Bunu kalorifer peteğinin üzerinde kurutacağım ben. Serra bu arada kurusunu götürüyor. <laughs> Şimdi şöyle bakın, yağlı kağıdı ikiye katladım. Üzerine kapatacağım çünkü. Buna kalorifer peteğinin genişliğinde koyacağım. Yani şöyle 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 ikişer tane alıyor. Şöyle.
Küçük olursa 3 tane.
Evet, şöyle. Burayı alıyor mu kızım kamera? Buraya gösteriyorsun değil mi?
Evet. Hı hı.
Tamam.
Şöyle hızlı hızlı yapalım. Şöyle. Kalorifer peteğinin genişliği yaklaşık şu kadar. Yani düşmemesi için, kenarlardan düşmemesi için ancak ikişer tane koyabiliyoruz böyle.
Ama küçük olursa 3 tane koyabiliriz.
Tabii siz daha ince küçük dilimler halinde yapabilirsiniz. Daha fazla koyabilirsiniz. Ben böyle ortadan ikiye böldüğüm için onun için evet.
Peteğinizin boyutuna göre işte.
Ama genelde peteğin boyutu bu kızım. Değişmez yani petek boyutu. Peteğin genişliği değişmez. Yani her yerde aynıdır.
Bazılarının şimdi şöyle.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle dizdik. Üzerini kapatıyorum. Kızım görüyor değil mi burayı? Böyle kapatıyorum. Şöyle bastırıyorum. Şöyle bastırıyorum. Arkamda peteğimiz var. Hemen bakın şöyle kamerayı kaldırabilirsin. Bakın şöyle aldım. Hemen peteğin üzerine peteği ortaladım ve koydum. Bakın şimdi bunu gündüz yapmıştım. Hemen göstereyim. Bakın bir öncekini gördünüz. Kurumaya başladı, gördünüz mü? Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapalım mı? Vaktimiz var mı kızım? Ne kadar oldu?
7 dakika 35 saniye.
Yunus. Tamam. Evet. Şöyle bölüyorum. Ortasını alıyorum bunun. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bunu daha çok bakın şöyle toplarken böyle yere düşmüş, berelenmiş, fazla elimizde durmayacak hurmaları seçiyorum bu şekilde dilimlerken. Diğerine de daha sağlam topladığımız hurmalardan yapıyoruz. Evet. Şöyle alalım. Hemen hızlı hızlı. Arkadaşlar en başta dediğimiz gibi çok güzel bir atıştırmalık oluyor. Çok
Nefis.
lezzetli bir atıştırmalık oluyor bu. Ve hem elinizde hurmanız çoksa bu şekilde
Değerlendirebilirsiniz.
değerlendirmiş oluyorsunuz. Bakın bunu tam kesemedim. Biraz acemi işi oldu. Serracığım. Evet. Kabuklarını çıkardık. Şöyle koyduk. Evet. Yeterli mi? Bir tane daha yapıyorum. Evet. Bu arada Serra televizyonu gösteriyor.
Hemen ortasını alıyorum. Şu muhtemelen yetecek bize. Şöyle. Evet. Tam sonunda çekirdeğine denk geliyor. Bizim hurmamız fuyu cinsi, yani dalından yenebilen cins. Evet. Çekirdeğini alalım. Çekirdeğini çıkarttık. Hemen yağlı kağıdımızı alalım. Yağlı kağıdı ikiye katlayalım. Evet. Hemen döşemeye başlıyoruz. Ortalıyoruz. İki tane anca sığıyor. Peteğin genişliği o kadar çünkü. Evet. Bunu dışarıda bu şekilde dışarıda kurur mu? Bilmiyorum. Ondan emin değilim ama sıcak ortamda peteğin üzerinde çok güzel kuruyor arkadaşlar. 2 veya 3 günde yenecek hale geliyor. Evet. Kapatıyoruz.
Çok basit.
Şöyle düşmemesi için şöyle bastırıyorum, yapışıyor. Hemen alıyoruz ve peteğimizin üzerine ortalıyoruz, yerleştiriyoruz.
Baba, yağlı kağıt olmadan oraya sıra sıra peteğin üstüne dizsen ne olur?
Oradan kaldıramazsın kızım sonra. Yani yağlı kağıt koymadan yapamaz mıyız diyor Serra da. Oradan kaldıramazsan yapışır. Yani hijyenik olmaz, yani temiz olmaz. Hem böyle hem yapışmıyor, hem üzerini kapatıyoruz. Hem toz toprak üzerine gelmemiş oluyor. Yani tozlanmamış oluyor. Böyle daha sağlıklı. Garanti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hurma, Trabzon hurması kurutmayı ev ortamında amatörce nasıl kurutulur, nasıl kurutabilirsiniz onu anlattık. Gel kızım sen de gel. Tabii bu işi ticari yapan, çok güzel yapan yerler var. Geçen sene yaklaşık 35-40 liraydı kurusunun kilosu. Artık bu sene ne kadar olur bilmiyorum ama siz de bu işlemi kendi evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir atıştırmalık, nefis bir lezzet ve tat. Evet kızım.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol günler. Hepinize bol hurmalı günler. Selamlar.